Kaygı, çevrede bir tehlike veya belirsizlik durumu olduğunda hissedilen en doğal duygudur. Sınav kaygısı da diğer kaygılar gibi aslında kaygıyı yönetmede yaşanan sıkıntılardan oluşan bir durumdur. Sınav kaygısı yaşayan kişiler sınavı düşündükçe ellerde titreme, avuçların terlemesi, karın ağrısı, mide bulantısı gibi fiziksel belirtiler yaşayabilir. Sınav kaygısıyla başa çıkabilmek içinse farkında olmadan zihne gelen olumsuz düşünceleri olumlu düşüncelerle değiştirmek gerekir. Kaygı seviyesi arttıkça uyku problemlerine neden olabilir. Yeme alışkanlıkları değişebilir, kişi normalini bozmamaya gayret etmelidir. Çalışma zamanı ayarlanmalı, planlı, programlı çalışılmalıdır. Kaygıda velinin rolü de çok önemlidir. Sınavı yüceltmemek, ölüm kalım sorunu haline getirmemek, kıyaslamalar yapmamak kaygının oluşumunu önleyecektir. Unutulmamalı ki kaygı hayatımızın her döneminde olmaktadır. Önemli olan kaygıyı nasıl yönlendirdiğimizdir.